Merhaba arkadaşlar, şu anda Nea Smirni semtindeyim. yüz üç metrekare burası. E, giriş alanı e, saat itibariyle biraz karanlık bir video olabilir. E, ancak e, evi, evi dolaşalım. Önce bir balkona çıkalım. Benim e, huyumdur. E, balkona çıkıyorum ilk. E, ilk o havayı e, görmek isterim. Burası üçüncü kat. Nea Smirni, güzel Nea Smirni ve e, karşı tarafta çok güzel bir e, ufak e, park var. E, kocaman bir balkonu var. iki bin yedi yapımı. iki bin yedi iki bin sekiz diyelim. Ev e, teslim edilince e, mutfaktaki e, düzeltilmesi gereken e, şeyler düzeltilecek ve e, boyalı bir şekilde e, teslim edilecek. İç tarafa geçiyorum. Burası çok büyük bir e, yatak odası, balkonu var. Arka taraf sessiz. İkinci yatak odası. Burası. Burası bir banyo. E, banyo e, şimdi ışıktan e, görmeyebilirsiniz. Ancak e, temiz durumda olduğunu söyleyebilirim. Bir de selam vereyim. E, burası e, üçüncü yatak odası. Burası rahatlıkla sekiz yüz euroyu e, <laughs> havada karada alır dediğimiz şekilde. E, çok e, keyifli bir yer aslında. E, onun için bu saatte e, gelmek istedim. Fiyatı iki yüz altmış bin euro. iki yüz altmış bin euro ve pazarlık payı yok. Ee, evle ilgili e, burada buraya e, çamaşır makinesi e, giriyor. E, ve V C. İkinci oda. Daha doğrusu birinci oda, ikinci oda, üçüncü oda. İki tane çocuğu olan e, bir e, aile için e, bence çok başarılı. E, çok da ferah bir ev. E, bugün e, iyi bir ev çıkmadı. O yüzden size e, video göndermedim. Kanala video yüklemedim. Bu saatte çıkınca bu saatte atlayıp geldim. Saat e, yedi. E, videolarımızı seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. E, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.